Ukrayna'nın nüfusu Şubat iki bin yirmi ikide başlayan Rus saldırılarından önce kırk iki milyon civarındaydı. Rusya tarafından ele geçirilen bölgelerle birlikte göç ve ölümler Ukrayna'nın nüfusuna çok büyük darbeler vurdu. Bugün en iyimser tahminler bile Ukrayna'nın nüfusunu otuz beş milyon civarında gösteriyor. Birleşmiş Milletler rakamlarına bakarsanız o rakamlar gerçeği tam olarak yansıtmıyor. Daha gerçekçi tahminler ise Ukrayna'da nüfusun otuz milyonun bir miktar altına düştüğünü savunuyor. İyimserlere esas aldığınızda bile önümüzdeki yirmi beş yıl içerisinde Ukrayna'nın nüfusu yirmi beş milyona kadar düşecek. Çünkü Ukrayna süratle ölüyor. C I A World Factbook'un iki bin yirmi dört tahminlerine göre dünyadaki en yüksek ölüm oranları Ukrayna'da. Yine aynı kaynağa göre dünyadaki en düşük doğum oranları da Ukrayna'da. Ukrayna'da kadın başına düşen çocuk sayısı bir, hatta birin altında. Hiç şüphe yok ki savaş Ukraynalı kadınları çocuk yapmaktan soğutuyor. Fakat tek neden bu değil. Savaşın ve göçün neden olduğu fiziksel ayrılıklar da çocuk sayısını aşağılara çekiyor. Pek çok kadının kocası cephede. Evlilikler de mecburen azaldı. Ayrıca göçler nüfusta cinsiyet dağılımı dengesizliklerine yol açtı. Göç edenlere bakıyorsunuz, çoğu genç kadınlar. Evlenecek çift bulmak dahi zorlaştı. Bugün itibarıyla Ukrayna'da doğan her bir bebeğe karşılık yaklaşık üç Ukraynalı ölüyor. Müthiş bir rakam. Ölüm nedenleri arasında yaşlılığa ek olarak savaş, sağlık hizmetlerindeki aksamalar, beslenme sorunları, aşırı stres ve kronik hastalıklar ön planda. Ukrayna'nın her bölgesinde doğumlardan daha fazla ölüm yaşanıyor. Yani kurtarılmış bir bölge yok. Ukrayna'nın her bir köşesi ölüyor. İşin kötü tarafı doğumlardaki azalma ve ölümlerdeki artış eğilimi süratlenerek devam ediyor. Hiçbir iyileşme belirtisi yok.